Yaşın da var.
Yok sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teli bük şimdi amcacığım. Bük.
Heh, şimdi amca ters taktın ama
Teli bük.
Bak sen ben, siz yardım eder misiniz?
ters. Ben elleyemem size.
Dur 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 ben ya.
Yok siz ellemeyin. Ellemeyin siz kendiniz.
Ters çevir ters.
Amca ters takmışsın bak, teli üst tarafına getir.
Ters bir şey. Tamam dur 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 bakayım. Ha.
Heh.
Tamam şurası üst zaten.
Heh.
Tamam.
Telefonuna da bak bu arada. Ya gerek yok.
Şimdi o teli burnunda sık bak.
Burnunu tak.
Teli burnun üzerine sık. Burnun üzerine.
Burnuna çıkar amca.
Yukarı çıkar.
Niye video çekiyorsunuz?
Çok çıkardın ya.
Video niye çekiyorsunuz? Onu anlamadım. Abi.
Tamam tamam.
Ha abi söyle. Ne oldu?
Tamam.
Buyurun.
Tamam abi.
Oldu mu?
Teli düşüyor diye maske verdi bey.
Maskeye verdik ablam, bir şey yok.
Tamam yok, niye mi? Herkes video çekiyor anlamadım.
Yardım ediyorlar bana.
Yok yardım ediyorlar da abi. Herkes video çekiyor, merak ettim ne oluyor.
Yoksa plakanın oran varsa cezam var yani.
Yok yok, ceza meza yok.
Ha nereye gidiyordun?
<laughs> Ben şimdi durağa gidip oradan hanım
Yapılan hizmet var. Teşekkür ederim.
Gideceğim.
beni alacak, eve gideceğiz.
Tamam.
İyi günler.
Kapatalım.
Maskeleri indirmiyoruz, tamam mı? Amcam sen de tamam. Yaşın kaç senin? Bak ha, bir de risk grubundasın. Kaldırın bu şeyleri, tamam mı? Simit. Ama maske inmiyor. Tamam. Maske kesinlikle inmiyor. Alın müdürüm. Lütfen bundan sokakta bir şey içmiyoruz. Sigara içmiyoruz, tamam mı?